Faturam Mobil Online ödeme ekranı. Faturam Mobil olarak, işlemlerinizi hızlı ve kolayca tamamlamanızı önemsiyoruz. Destek hattına ihtiyaç duymadan kontör satın alabilir ve fatura kesim işlemlerinizi sorunsuz bir şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Öncelikle, ödeme ekranında yer alan zorunlu alanlar sistem tarafından otomatik şekilde doldurulmuş geliyor. Bu alanların eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurulduğunu kontrol etmeniz oldukça önemli. Girilen bilgilerin şahsınıza ait olması, işlemlerinizin güvenliği açısından gereklidir. Mal veya hizmet adı kısmından size uygun olan paketi seçebilirsiniz. Seçiminizi yaptıktan sonra ödeme tutarı sistem tarafından otomatik olarak hesaplanarak yansıtılacaktır. Döviz birimi varsayılan olarak Türk lirası şeklinde ayarlanmıştır. İlk ekrandaki bilgileri tamamladıktan sonra, üç D güvenli ödeme yap butonuna tıklayarak ödeme adımına geçebilirsiniz. Bu aşamada karşınıza çıkan ekranda, kart bilgilerinizi güvenli bir şekilde girmeniz istenecektir. Lütfen toplam ödeme tutarını dikkatlice kontrol edin. Bilgilerinizin doğruluğundan eminseniz, ödeme yap butonunu kullanarak işleminizi tamamlayabilirsiniz. Eğer kart bilgilerinizi kaydetmek ve bir sonraki ödemelerinizi daha hızlı yapmak isterseniz, kartımı hatırla seçeneğini işaretleyebilirsiniz. Bu sayede her seferinde bilgileri yeniden girmenize gerek kalmaz. Herhangi bir aksaklık veya soru durumunda, Faturam Mobil destek ekibi sizlere yardımcı olmaktan memnuniyet duyacaktır. Destek hattımıza veya çevrim içi destek merkezimize başvurarak detaylı bilgi alabilirsiniz.